Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar beyler. Kanlı ishale yakalanma riskini ortadan kaldırmak için neler yapmak gerekiyor? Size 3-4 tane önemli bilgi vereceğim. Kanlı ishalden, evveliyattan, doğum anında, doğum sırasında ve doğum sonrasında ölen yavrular kanlı ishalden teşhisi konulup da eğer yattığı doğumun olduğu kulübede ölüm gerçekleştiyse kanlı ishalden, bu virüs ortalama 13 yıl boyunca o kulübeden ayrılmaz. Yavruları orada dezenfekte ettikten sonra, yani ayrıldıktan sonra kanlı ishalden ölmüş olan yavruyu yakın çevrelere mutlaka atmayın. En az yerin 20-25 santim altına gömün. Bunu bir poşetle kirece sarıp gömün. Normalde kanlı ishalin ölümünün gerçekleşmiş olduğu kulübede 5 ay ya 6 ay sonra tekrar herhangi bir eşleşme sonucu doğum gerçekleşirse o yavrulara siz aşı yaptırsanız dahi o yavruların yaşama olasılığı çok azdır. Neden? Çünkü o virüs her zaman orada var olacaktır. O yüzden doğum öncesi yatmış ya da doğum kafesini mümkün olduğunca steril hale getirmeniz gerekiyor. Bunu artık çamaşır suyuyla 10 litre 1 litre çamaşır suyu koyup bunu karıştırıp suyla güzel dezenfekte bir pompa yardımıyla dezenfekte edebilirsiniz. Ya da kireçli suyu komple badana şeklinde kulübenin etrafını ve etrafında toprak varsa oraları dökmeniz gerekiyor. Kanlı ishal belirtileri şudur. Hayvanda, yavruda emmede yavaşlamalar, iştahsızlık, vücutta ısı sıcaklığı değişimleri, vücudun hareketsizliği, güneşli bölgede sabit duruşu, yavrunun göz altlarındaki kızarıklık, derisini parmaklarınıza sıktığınız zaman sıktığınız bölgede ani toplanma olmuyorsa, birden eski haline gelmiyorsa bunlar kanlı ishale yakalanma riskine yola girmiş olan yavrunun belirtileridir. Normalde bu 3 evre oluyor. Birinci evrede yakalanırsa ve siz bu birinci evrede olayı fark ederseniz veterinerinize götürüp serum tedavisine mutlaka başlamanız gerekiyor. Kendi görüşüm, yıllardır olan tecrübem, ikinci evre, üçüncü evreye girdiği zaman yavru kurtulma ihtimali %5'lere kadar düşer. Bu tabii ki götürmüş olduğunuz veteriner arkadaşın tecrübesiyle alakalı.
Normalde aşıyı yaptım, yavruma artık bir şey olmaz diye bir şey yok. Normal ilk 7 ay boyunca yaş mama olayını yavrunuza en az miktarda vermeye çalışın. Haftada bir yahut iki defa daha fazla vermeyin. Yavrunuza süt ve süt ürünleri mümkün olduğunca vermeyin. Ağırlıklı olarak pastörize süt dediğimiz markete satılan sütlerden vermeyin. Yemek artıkları, tavuk suyu çorbası, tavuk kemiği, bu tarz şeyler, çiğ et bağırsaklarında parazit yapacağı için ve ishale sebep olacağı için yavrunun kanlı ishale yakalanma riski çok yüksek olur. İlk 7 ay boyunca yavrunun gıdasını mümkün olduğunca kuru mama, imkanınız varsa iyi bir kuru mama, papi mamayla bakım sürecini mümkün olduğunca o şekilde yapmaya çalışın. Ne kadar çok ishali tetikleyici malzeme ya da gıda verdiğiniz sürece yavru ishal olacağı için ishalde yavrunun vücut direncini, su kaybı yapacağı için kanlı ishal olma riski her zaman daha yüksektir. Normalde 5 ya 6 aylık yavrunuzu arkadaşlarınızın köpeklerinle ya da merada başka bir köpeklerle ya da o virüsü taşıyan bir köpekle herhangi bir şekilde tensel salya ya da büyük abdestine bastığı vakit o mikrobu kulübenize taşırsınız. Mümkün olduğunca yavruyu ava her zaman için tek başına götürün. Normalde diğer yavrularla herhangi bir şekilde oyun oynama esnasında ağırlıklı sokak köpeklerinde herhangi bir şekilde bu şekilde oyun oynarsa mikrobun geçme riski çok yüksek. Şimdilik bu kadar. Tüm avcı arkadaşlardan ve diğer köpek sahiplerinden ricam kanala abone olmanız. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.